Sevgili izleyenler, Doktor Aslı Hanım'a veda ettik. Stüdyomuzdan ayrıldı. Şimdi tüm hafta boyunca sosyal medyadan bize en çok sorduğunuz soruları derleyip toparlayıp sizinle sohbet ettiğimiz bölüme geldik. Bugünkü konumuz estetik cerrahi. Estetik cerrahi konusunda bize oldukça fazla soru soruyorsunuz. Son dönemin popüler konularından biliyorum. Sizlerden gelen soruları bugün mümkün olduğunca çokça soruyu özellikle cevaplamaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki Türkiye'de sağlık kuruluşlarının hizmet kaliteleri ve güvenilirlikleri, gerek teknik donanımları, gerek sağlık personelinin yüksek deneyimleri, gerekse de fiyat yönünden oldukça avantajlı oluşları ile gezi ve alışveriş olanaklarının zenginliği Türkiye'yi talep edenlerin sayısını dikkat çekici ölçüde arttırmakta. Türkiye'de özellikle estetik ve güzellik amaçlı uygulamalar gelişmiş teknolojilerin de yardımıyla başarıyla uygulanıyor. Estetik operasyonların Türkiye'de fazla yapılıyor olması, Türk hekimlerinin başarılarını da Türkiye'de sınırları dışına taşımış durumda. Nedir bu estetik operasyonlar? Bunları konuşalım. Estetik operasyonlar aslında cerrahili ve cerrahisiz olmak üzere ikiye ayrılıyor. İkiye ayırdığımız bu işlemlerde tatil boyunca yaptırdığınız botoks ve dolgu işlemleri, tatil sonrası ülkenize dönmeden işe başlamadan önce yaptırdığınız cerrahi uygulamalar, yani hastanede yatış gerektiren ameliyat dediğimiz uygulamalar arasında da yüz ameliyatları, liposuction yani yağ aldırma ameliyatları, meme büyütme ameliyatları ve birçok aslında benden daha iyi bildiğiniz operasyonlar var. Estetik operasyonlara özellikle biz kadınlar çok düşkünüz ama biliyorum ki son zamanlarda erkekler de estetik cerrahların kapısını çalmakta. Şimdi hafta boyunca sosyal medya üzerinden sizlerden gelen soruları cevaplamaya başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım, ne dersiniz? Meşhur sorudur hanımlar arasında. Meme protezlerin ömrü ne kadardır? Meme protezlerin ömrü aslında ömür boyunca. Bundan 10-15 yıl öncesine gittiğimizde meme protezlerin daha çok değiştirilmesi gerekirdi süreç içerisinde. Yani 10-15 sene içerisinde değiştirilmesi düşünülürdü. Ama şimdiki yapılan anatomik protezlerle meme protezleri artık değiştirilmiyor. Sonsuza kadar sizinle kalıyor. Şimdi çoğunlukla sohbetlerde geçirdiğimiz konudur biz hanımlar. Yine çok konuşuruz biliyorsunuz. Meme protez patlar mı?
Meme protez patlamaz çünkü artık patlamaz. Yani dediğim gibi bir 10-15 yıl öncesine gittiğinizde meme protezlerin patladığını hatta televizyonlarda falan da seyrederdik. Ama şimdiki protezlerin öyle bir yapısı var ki inanın bana çok güçlü. Hatta bununla ilgili de bazı haberler okuyorsunuzdur, internette falan da çok geçiyor. Üzerinden kamyon falan geçiriyorlar ama hani protezlerin patlamadığı görülüyor. Çok özel bir madde. Bu arada meme protezlerle ilgili asıl hala konuştuğunuzda ve sorduğunuzda onlara silikon dediğinizi duyuyorum. Meme protezler artık silikon değil. Önceden konuşulurdu. Silikon şimdi neredeyse bir sanayi maddesi gibi bir şey. Meme protezlerin asıl yapısı silikon değildir. Yani sizler soru sorarken silikon yaptırabilir miyim? İşte meme silikon gibi konuşuyorsunuz ya da dudaklara silikon gibi konuşuyorsunuz ama bunlar çok ayrı, vücuda çok uyumlu, çok özel maddeler ve artık patlama riski diye bir şey yok. Meme protezler ömür boyu sizinle. Şimdi meme protezden sonra yine hanımlar ve beyler özellikle göbek ve bel bölgesindeki yağları aldırmak için biliyorum çokça başvuruyorlar kliniklere de. Sorularda da oldukça birçok beyefendi gördüm hakikaten. Liposuction yaptırmak için kaç kilo olmamız lazım? İşte kilo mu vermemiz lazım? Ne yapmamız lazım? Çok kilolular yaptırabilir mi? Peki çok kilolular derken tabii bunun ölçümü nedir? Bunu bilmek lazım açıkçası. Şimdi hekimlere sorduğumuzda, işin ilme sorduğumuzda vücut kitle indeksi 35-40'ın üzerinde olan herkes liposuction yaptırabilir. Liposuction'ı özellikle hekimlerin söylediği, öncelikle biraz zayıflayın, sarkmalarınız oluştuğunda, sporla gitmeyen yağlar oluştuğunda birikmiş bölgelerinizi artık liposuction yaptırabilirsiniz. Liposuction nasıl mı yapılıyor? Ben ekleyeyim. Aslında artık lazerle yapılan liposuction'lar da var. Öyle bildiğiniz gibi çok travmatik bir operasyon değil. Bunların konuşulduğunu biliyorum. Haftalarca böyle ağrılar falan da çekmiyorsunuz. Çünkü estetik operasyonlar şimdi o kadar konforlu. Hekimler o kadar iyi. Hastane bakımları o kadar iyi ki estetik operasyonlarda hakikaten çok fazla ağrı çekmiyorsunuz. Liposuction'ın da çok ağrılı bir işlem olduğunu düşünüyorsunuz ama hayır. Hastane yatışı bir gece ve birkaç hafta korse takılması gereken basit bir işlem aslında. Şimdi yağlarımızı da aldırdık, zayıfladık. Bakalım daha neler sormuşsunuz bize. Estetik operasyonlarda evet bize çok gelen sorulardan biri açıkçası. Estetik operasyonlar evet yüz ameliyatları yaptırıyoruz, yağlarımızı aldırıyoruz, burnumuzu yaptırıyoruz, gençleşiyoruz. Peki bunları sigorta ödüyor mu? Özellikle yurt dışından başvuran kişiler yurt dışı sigortalarının ya da Türkiye'deki insanlarımız Türkiye'deki sigorta şirketlerinin estetik operasyonları ödeyip ödemediğini çok merak ediyorlar. Ama maalesef size kötü bir haberim var. Sigorta şirketleri estetik operasyonları maalesef kapsama içine almıyor. Henüz bir sağlık problemi olarak görmüyor. O yüzden estetik operasyonlar Sigortalar tarafından ödenmediğinden özel olarak ödenmesi gereken işlemler. Ve hangi yaşta estetik olabiliriz? Estetik operasyonların yaşı yok. Fakat tabii ki 18-20 yaşın sonrası kişinin büyümesini, gelişmesini tamamlaması gerekiyor. Biz biliyoruz ki şimdi haberlerde izliyorsunuz. Özellikle yurt dışında, Amerika'da 13 yaşa kadar inmiş durumda. Sosyal medyadaki bu filtreler kişilerin, gençlerin maalesef güzellik anlayışını değiştirdi. Artık 13 yaşa kadar inmiş olan estetik işlemleri kişilerin işte burnumu daha farklı yapar mısın doktor, yanaklarım biraz daha gerilsin. Aynı bu filtrede önceden ünlüler gibi olmak isteyen gençler şimdi filtrelerdeki gibi olmak istiyorlar. Ama sevgili gençler, genç bayanlar ve genç erkekler, tabii ki ayakları yere basan, eğitimi düzgün, ruhu genç, ruhu estetiksiz olmanız çok daha doğru. Estetik operasyonlar için çok genç başvurmanız doğru değil. Doktorunuz sizi mutlaka yönlendirecektir. Bazı operasyonlarda çok genç yaşlarda yapılabilirken, örneğin bir kepçe kulak işlemi daha erken yaşlarda yapılabilirken bir burun ameliyatı, bir liposuction, bir meme operasyonu 18-20 yaşını geçmeniz beklenir. Özellikle yurt dışından Türkiye'deki hastaneleri tercih eden kişiler biliyorum ki estetik operasyonlarının yanında paket programlar da tercih ediyorlar. Nedir bu paket programlar? Otel rezervasyonu, uçak bileti, hatta rehberlik hizmetleri. Yanlarınızda bazen de yabancı arkadaşlarınız oluyor biliyorum. Bütün bunları kapsıyor mu hizmetler derseniz evet, hastaneler ve sağlık turizmi acentalarınız tarafından bu hizmetler de karşılanıyor. Pazar Sohbeti programının sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı ve tedavi için doktorunuza başvurun. Haftaya görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.